Herkese merhabalar. Matematik Feneri tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Problemler Fasikülünde sayı ve kesir problemleri test 4 ile karşınızdayız. Toplamda yine 12 adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuza başlayacağım. Ama öncesinde kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. Problemler bizim için çok önemli. Problem artık sizin bir probleminiz olmayacak arkadaşlar. Soru 1 ne diyor bakalım. Bir kuyrukta Ali baştan 10, Veli sondan 10. sıradadır. Kuyrukta Ali, Veli'den daha önde ve aralarında da 10 kişi olduğuna göre kuyrukta kaç kişi vardır? Hemen bir kuyruk çizelim. Nasıl bir kuyruk çizeceğiz tabii ki? Şöyle bir kuyruğumuz olsun. Burada neymiş? Ali baştan 10. sırada. Veli ise sondan 10. sırada. Ali Veli'den öndeymiş. Şimdi Ali burada. Ali burada 10. sırada. Veli de sondan 10. sırada. Şurada. Veli de sondan 10. sırada. Ve aralarında 10 kişi varmış. Yani şurada kaç kişi varmış arkadaşlar? 10 kişi varmış. Veli de 10 kişi varmış. Burada da yine kaç kişi var fark ettiyseniz? Yine 10 kişi var. Zaten burada da zaten kaç kişi var gene? Yine 10 kişi var. Çünkü neden? Aralarında 10 kişi olması Ali ve Veli'yi etkilemez. Onlarla bir alakamız yok. Ali 10. sırada ilk 10. Bir 10 daha geldi 20. Zaten Veli de sondan 10. sırada olduğu için bir 10 kişi daha orada olacak. 10 artı 10 artı 10'dan cevabın ne olacak? 30. İlk sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu ne yapacağız? Bu şekilde söylemiş olacağız. Harikulade bir soru. Bu bazen Ali Veli'nin önüne geçebilir. Veli önde, Ali arkada olabilir. Buna dikkat edelim. 2. Bir kovaya içindeki suyun 1 bölü 3'ü kadar su ilave edilince kovanın 1 bölü 7'si kadar su taşıyor. Buna göre başlangıçta kovanın kaçta kaçı doluydu demiş. Şimdi arkadaşlar burada kovanın içinde 1 bölü 3 kadar su var. 1 bölü 7'si kadar taşıyor. Şimdi kovanın içinde ne kadar su olsun mesela? Hem 3'e hem 7'ye bölünebilen. 3 ve 7'ye baktığımızda 3 ile 7'nin çarpımı 21. O zaman kovanın içindeki ilk su miktarına ne diyelim? 21x diyelim. Tamam. Şimdi bir kovamız var şöyle. İçinde 21x suyumuz var. Okey diyoruz. İçindeki suyun 1 bölü 3'ü kadar. İçindeki suyun 1 bölü 3'ü. 21x'in 1 bölü 3'ü ne yapar? 7x. Eklediğimizde kovanın 1 bölü 7'si kadar su taşıyormuş. Şimdi kovanın burada bir de nesi var? Şurada bir y'si olsun diyelim. 21x artı y tamamı olmuş olacak değil mi? 21x artı y tamamı olmuş olacak. Yani 21x artı y. Şimdi bir şeyi bir bütün olarak düşünelim şöyle. Anlatabilecek miyim bakalım. Bir bütün, bir bütün 7'de 1'i kadar taşarsa ne olur? Zaten bütün 7 bölü 7, 7 parça. 1 bölü 7 kadar, yani bir parça taştığında 8 bölü 7'sine ulaşmış olur. Yani bunun 8 bölü 7'si tamamı artı 1 bölü 7'sini toplamış oldum fark ettiyseniz. Ne kadar ilave ettik biz? 21x'ti.
21x artı kaç x'e eşit olacak arkadaşlar? 7x eklemiştik. 7x'e eşit olacak. Tamam. 21x artı y çarpı 8 bölü 7 28x'e eşit olmuş olacak. Çünkü mantık olarak bu şekilde söyleyeceğiz. Sadeleştirebiliriz. 4'e böldük 2, 4'e böldük 7. İçler dışlar yapalım. 42x artı 2y 49x'e eşit olmuş olacak. Buradan 2y de 7x olarak y de 7x bölü 2 olarak söyleyebiliriz. Yani şurası 7x bölü 2 olarak geldi. Tamam. Bizde ne diyor? Başlangıçta kovanın kaçta kaçı doluydu? Zaten dolu olan kısmı biz 21x demiştik zaten. 21x bölü 21x artı 7x bölü 2. Bir payda işlemesi yapacak olursak şurada 2 kere 21 42 49x. Yani 21x bölü 49x bölü 2. 2'yi ters çevirelim. 21x çarpı 2 bölü 49x. X'ler gitti. 7'ye bölebiliyoruz. 7'ye böldük 3. 7'ye böldük 7. 3 kere 2 6 bölü 7. İkinci sorumuzun doğru cevabının E seçeneği. Şu y'yi vermek çok istemedim ama kovanın tamamının kaç x olduğunu bilmediğimden dolayı oraya başka bir değişken vermek zorunda kaldım. Bunu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Önemli çünkü orada 21x'ten gidebilirim diye düşündüm. Çünkü ben ilk defa çözüyorum şu anda soruyu. Çözümünü de görmedim zaten. Kitapta çözümleri yazılı olarak, görsel olarak var. Ama benim de çözüm mantığımı sizler umarım beğenmişsinizdir. Yani bence hoş bir soru. Yani basit gibi gözüküyor ama şuradaki ifadeyi değerlendirmezsen soru kolay bir soru haline gelmiyor. Geldik 3'e. A ile B arasındaki yolda ard arda gelen her ikisi arasında 10 km uzaklık olan 20 adet tabela vardır. A'dan B'ye giderken bu tabelaların görünen yüzünde B'ye kalan mesafe, B'den A'ya giderken bu tabelaların görünen yüzünde A'ya kalan mesafe yazmaktadır. İlk tabela A'dan x kilometre ileride, son tabela B'den Y kilometre geride olduğuna göre x eksi y farkı kaçtır demiş değerli arkadaşlar. 20 tane tabela var. Evet, şu zaten ve birbirlerinden her ikisi arasında kaç kilometre mesafe varmış? 10 kilometre mesafe varmış. A bir yüzünde A 108, bir yüzünde B 107 yazıyor. Yani tabelaların birinde herhalde birinde 100, şu tabelada 10. tabelada 108 A'ya 108 kilometre kaldığı söyleniyor. B'ye de 107 kilometre kaldığı söyleniyor. X eksi Y farkı kaçtır diyor. Ben az çok tahmin ettiğim gibi gözüküyor şu anda ama yine soruya bakalım. Şimdi burada zaten 10. tabelaya kadar kaç ara olacak? Mesela hani 1, 2, 3 nokta nokta 10 dediğimizde işte aralar kaç tane olacak? Bir eksiği kadar 9 tane ara olması gerekiyor. Yani şuranın kaç kilometre olması gerekiyor? 90 kilometre olması gerekiyor. 1. ile 10. tabela arası. Çünkü 10 kilometre arasında. Burada A'ya 108 kilometre kalması anlamında zaten 90 artı x'in 90 artı x'in 108. Yani x buradan 18 kilometre olduğunu bulacağız. Aynı mantığı bu sefer şurada kullanacağız. 10'dan 20'ye kadar yine aynı mantıkta 10, 11, tabii 20. Bu sıfırdan başlamıyor. Bak bu biraz dikkat edilmesi gereken önemli koşullardan bir tanesi. Şimdi burada dikkat edersen yukarıdaki gibi birden başlasa 9 ara ama sıfırdan başladığı için kaç ara var burada? 10 ara var. 10 ara var. 1 eksi kadar ara olmak zorunda çünkü. Sonrasında arkadaşlar 10 kere 10 şuradaki mesafenin 100 kilometre olduğunu söyleyecek. 100 ile y'nin toplamı da şundan dolayı 107'ye eşit olmuş olacak. Y de buradan 7 kilometre. X ile y'nin arasındaki farkı istemiş. 18'den 7'yi çıkarttığımızda 11. Doğru cevap D seçeneği olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Harikulade bir soru daha. ÖSYM'de örneği vardı yanlış hatırlamıyorsam. Son 5-6 yılda 2 tane örnek vardı diye hatırlıyorum. Yani kafamın arka uzak hafızada bir yerlerde hatırlıyorum sanki. Sen hatırladın mı acaba? Sen de çözmüşsündür belki. Hatırladıysan yorumlara yazabilirsin. Geçelim 4'e. Aşağıda bir balon satıcısı gösterilmiştir. Balonların takılı olduğu çubukta bir kısmı solda, diğer kısmı sağda olan toplam 20 tane kanca vardır. Soldaki kancalarda ikişer balon, sağdaki kancalarda üçer balon vardır. Çubuğun sol ve sağ yanında eşit sayıda balon olduğuna göre çubukta bulunan toplam balon sayısının rakamları toplamı kaçtır demiş. Şimdi toplam 20 tane kanca var. Buradakinde her kancada ikişer tane. Buradakinde her kancada da kaçar tane var? Üçer tane var. Ve sağ sol yanında eşit balonlar var. Diyelim ki burada K tane kanca olsun. Burada da 10 eksik yani 20 eksi K tane kanca olacak. Şöyle düzgün yazalım. Sonra hoca yazmayı bilmiyor diyebilirsiniz. O zaman 2 çarpı K 3 çarpı 20 eksi K yana olmak zorunda. Eşit olmak zorunda. Bunu da söyleyelim. 2K 60 eksi 3K yapacak. Eksi 3K'yı bu tarafa attığımızda 5K 60'tan K ne gelmiş olacak? 12 olarak geldiğini söylemiş olacağız. Demek ki 12 tane kanca burada olduğuna göre 12 çarpı 2'den 24 tane balon burada var. Burada 8 tane kanca olacak. 8 çarpı 3 yine 24 tane balon var. Çünkü eşit zaten balonlar değil mi? Eşit sayıda. 24, 24 daha 48 tane balon olmuş oluyor arkadaşlar. Bunun rakamları toplamını istemiş bizden. 4 ile 8 topladığımızda 12 doğru cevabın C seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Yani bu soru tipinde çok önemli bir tip aslında. Şu hani birine K deyip yani toplamları verilen bir sistem. Mesela 25 kuruş 50 kuruş paralardan oluşan bir topluluk. 5 lira 10 lira kağıt paralardan oluşan bir topluluk gibi. Artık 5 liranın artık madeni parası çıktı ama artık yani bir iki defa görme şansımız oldu. Bakalım nereye gidiyorsun? Hadi bakalım. Soru 5.
A havuzunun hacmi B havuzunun hacminin 6 katıdır. A havuzu 30 litrelik bir kova ile 200 sefer su taşınarak doldurulmaktadır. Buna göre B havuzu 20 litrelik kova ile kaç sefer su taşınarak doldurulabilir demiş. Klasik işlem yapılabilecek bir soru. Şimdi A havuzu B havuzunun 6 katıymış. Yani B A'ya şöyle şuna da B, Bx dersek A kaç x olacak? 6x olacak. 30 litrelik 200 sefer kaça eşit olacakmış? 6x'e eşit olacakmış. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Biz x'i bulacağız. 6 ile 30 sadeleştirdik 5. 5 kere 200'ü çarptığımızda 1000. Yani x 1000'miş. O zaman bunu 20 litrelik kovalarla kaç sefer doldurabiliriz diyor. 1000'i 20'ye böldüğümüzde de 50. Doğru cevabın B seçeneği geldiğinde kısaca ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet. Gözünü aç. Geldik 6'ya. Uyuma sakın. Uyuma, uyuma, uyuma. Yorul, insan problemler yorar. Ama çok çözmen gerekiyor. Problemler yorar arkadaşlar. O yüzden problemle ilgili çok soru çözmeniz gerekiyor. Problemler kafanızı yorabilir, beyninizi yorabilir ama tam konsantre olmanız gerekir. İyi olduğunuzda sınav saatleri zamanında çalışma fırsatınız varsa sınav saatleri zamanında yani 10, 11, 12 gibi o civarlarda çalışmanızı tavsiye ederim. Aralarında iki çocuğun da bulunduğu bir grup dondurma alacaktır. İki çeşit dondurma ve 3 farklı boyda külahın olduğu dondurmacıda çocuklar küçük boy külahta birer top vanilyalı, diğer kişilerden orta boy külahta dondurma alanlar bir top vanilyalı ve bir top kakaolu, büyük boy külahta dondurma alanlar ise iki top vanilyalı ve bir top kakaolu dondurma almıştır. Grup toplam 24 top vanilyalı ve 14 top kakaolu dondurma aldığına göre grupta kaç kişi orta boy külahta dondurma almıştır demiş. Şimdi 3 tür iki çocuğumuz var sadece. İki çocuğun bulunduğu bir grup var. Çocuk sayısı 2. Büyükleri bilmiyoruz. Büyükler diyelim. Şöyle büyükler diyelim. Onları bilmiyoruz. 3 farklı boyda külah var. Birinci külah, ikinci külah ve üçüncü külah olmak üzere. Şimdi iki çeşit dondurma var. Biri vanilyalı, biri kakaolu. 3 farklı boyda külah alacak. 3 farklı çocuklar küçük boyda külahta birer top vanilyalı. Yani çocuklar 2 top vanilyalı alacak. Şimdi vanilyalı ve kakaolu diyelim. Burada çocuklar 2 tane top vanilyalı aldılar zaten. Orta boy külahta alan kişilere X diyelim. Büyük boy külahta alan kişilere Y diyelim. Yani büyükler X artı Y olsun burada. Okey diyoruz. Şimdi orta boy külahta dondurma alanlar bir top vanilyalı. Yani X tane. Bir top kakaolu. Yine X tane. Büyük boy külahta dondurma alanlar 2 top. 2x tane. Değil mi? 2y tane pardon. 2x tane değil. Y kişi var çünkü orada. 2y tane almış olacaklar. Ve bir top da Y tane almış olacaklar. 24 top vanilyalı. Yani 2 artı x artı 2y'nin 24 olması x ile 2y'nin toplamının 22 olduğunu, 14 top kakaolu da x artı y'nin 14 olduğunu bana söyleyecek. Bunu birbirinden çıkarttığımızda zaten x'lerin gitmesi çok hoşumuza gider. Yani y'yi bulduktan sonra x arıyor bak. X. Orta boy külah. X arıyor.
Burada x'ler gidince y ne kaldı? 8. Y 8 yazdığımızda da şurada x ile y'nin toplamının 14 olması, x ile 8'in toplamının 14 olmasından x ne gelmiş olacak? 6. Şimdi burada orta boy ne diyor? Kaç kişi orta boy külah dondurma almıştır? 6 kişi. Doğru cevabın B seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Yine bence ÖSYM tarzında çıkabilecek güzel sorulardan bir tanesi olduğunu da dile getirelim. Hadi bakalım gelsin 7. Küçük boyutlu bir fotoğrafı büyük boyutlu bir kartonun ortasında açılan boşluğa yerleştirerek fotoğrafı çerçeveleme işlemine paspartu denir. Elinde 12 x 16 cm karelik kartona paspartu yapmak isteyen Tuğba, boyutları aynı olan iki karton alıyor. Kartonun birinden yukarıdan aşağıdan ve sağdan soldan A santim boşluk bırakarak bir çerçeve elde edip diğer kartonun üzerine yapıştırıyor. Fotoğraf çerçeve tam olarak yerleşmiş olup fotoğrafın alanının kartonun alanına oranı 5 bölü 16 olduğuna göre A kaçtır demiş. Şimdi şuralardan A santimetre ne yapmışız? Kesmişiz. Fotoğrafı da tak diye üzerine yapıştırmışız ki bu 12 çarpı 16 santimetre kartona diyor. Şimdi burası 12, burası da 16. Onu net biliyoruz zaten. Şimdi buradan zaten şeyi buluruz. Fotoğrafın alanını kartonun alanına oranı demiş. Şimdi fotoğrafın alanını biliyoruz aslında. Şu uzunluk arkadaşlar 16. Bakın şuradan 16'dan bir A bir A çıkarsanız 16 eksi 2A, şu uzunlukta aynı mantıkta 12 eksi 2A. O zaman 16 eksi 2A çarpı 12 eksi 2A bölü 12 çarpı 16'nın 5 bölü 16 olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. 16'lar yallah yallah bay bay. 5 ile 12 çarpımı 16 eksi 2A ile 12 eksi 2A'nın çarpımı 5 çarpı 12 olarak söylenmiş. Şöyle bir sadeleştirmeye devam edelim. Her tarafı 2'ye bölelim. Şunu 2'ye bölelim. Şunu 2'ye bölelim. Burası 8 eksi A, 12 eksi 2A, 5 çarpı 6. Bir daha 2'ye bölelim. Şurayı 2'ye bölelim. Şunu 2'ye bölelim. 8 eksi A, 6 eksi A'nın sadeleştirdiğimizde 15 gelmesi gerekiyor. 15, 5 ile 3'ün çarpımı. Yani A'ya 3 verdiğimizde sağlıyor. Doğru cevap 3'tür diyoruz. İsterseniz açabilirsiniz ama sadeleştirme bence çok daha rahatlatan bir mantık. O yüzden birinci imkanınızın sadeleştirme yapabildiğiniz her yerde mutlaka ve mutlaka sadeleştirme yapmanız gerektiğini de buradan altını kırmızı çizgilerle çizerekten söylüyorum. Hadi bakalım gözünü aç. Geldik 8'e. 64 metre yüksekten yere düşen bir top her defasında düştüğü yüksekliğin 1 bölü 4'ü kadar yukarı zıplıyor. Buna göre top 3. kez yere çarptığında toplam kaç metre yol almış olur? Şurası 64 metre olsun. 4'te 1'i. 64'ü 4'e böldüğümüzde 16. Çıktım 16. Ne oldu? Düştüğünde yüksekliğin 1 bölü 4'ü kadar yukarı zıplıyor. Top 3. kez yere. Birinci kez çarptı. 64 aldık. Çıktı. İkinci kez çarptı.
16'nın 4'te 1'i ne olacak? 4 olacak. 4 kadar çıktı. Çarptık. Üçüncü kez yere çarptığında diyor. Ha. O zaman şunları da sayacağız. Tamam mı? Üçüncü kez yere çarptı artık. Orada çıkmayacak. Bakın 1, 2, 3. 64, 16, 16, 4, 4. 64, 16, 16, 4 ve 4 olarak topladığımızda 64, 32 daha 96, 8 daha 104. Doğru cevabın Denizli olduğunu da söylemiş olacağız. Aldığı yol dediği için bu sistemin, yani şu kısmın ne yapman gerekiyor? Tamamını alman gerektiğini de unutma değerli arkadaşım. Gelsin bakalım 9. Şurada gösterilmiştir, görmesek de olur sanki. Aşağıda tarihi bir mekandaki iki panoramik kule gösterilmiştir. Birinci kulenin en tepesine birinci asansör ile, ikinci kulenin en tepesine ikinci asansör ile çıkılmaktadır. Kulelerin birinden diğerine yürüyerek ya da kuleler arasındaki teleferikle ulaşılmaktadır. Teleferik ve asansör ücretleri aşağıdaki gibidir. Buna göre bir kişi en az kaç TL harcayarak her iki kulenin de tepesine çıkıp inebilir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi birinci asansörle yukarı çıkacağız. Aşağı inmek var. Tamam. Sonra ikinci asansörle yukarı çıkmak, aşağı inmek var. İkinci asansörle yukarı çıkmak daha mantıklı gibi. 1.80. Bir nolu kuleden iki nolu kuleye teleferikle geçiş 2 lira. Yani şimdi burada birinci kuleden çıkıp gidip buradan inmek var. Geri dönmek, gitmek teleferik daha pahalıya mal olacaktır. Şimdi şöyle yapacağız o zaman. Birinci kulede asansörle çıkalım. Birinci kule asansör çıkalım 0.15. Sonra teleferikle 1'den 2'ye gidelim. 2 lira. Sonra ikinci asansörle aşağı inmek 2.30. Toplarsak ne olur? 4.45 olur. Tamam. Şimdi 4.45 cevaplarda yok zaten. Daha küçük bir değerin çıkma ihtimalini buradan söylüyoruz. Şimdi ikinci kuleden çıkalım. İkinci kuleden çıkarsak yukarı çıkmak 1.80. Teleferikle 2.5'a çıkıyoruz. Ve birinci asansörle de 0.1 lira. Topladığımızda 8, 5 daha 3, 4, 4, 4.40 geldi. Şimdi bu sistemler teleferikli. Teleferikli. Şimdi burada maddede yürüyerek de kuleler arasında gidebiliyor. Şimdi birinci asansörle yukarı çıktık. Sonra aşağı indik. Sonra yürüme yaptık. Sonra yukarı çıktık. Aşağı indik. Bunu da deneyebiliriz. Buradan bir 0.25'im gelecek. Buradan da bir 4.10'um gelecek. 4.10 ile 0.25'i topladığımda da 4.35'i bulacağım. Hepsini düşünmek zorundayım. 3 durumu düşündüm. Aralarındaki en düşük, yani teleferiği kullanmadan yapabileceğim mantık olduğunda buradan söyleyelim değerli arkadaşlar. 4.35'te işini yapmış olduk, bitirmiş olduk. Hadi bakalım. Gelsin. Gelsin 10. sorumuz.
Bir nolu evin sahibi bu Ocak ayında elektrik, su ve telefona eşit para ödedim. Üçüne toplam x TL ödedim demiştir. 2 nolu evin sahibi ben bu Ocak ayında elektriğe suyun 2 katı, suya telefonun 3 katı para ödedim. Üçüne toplam x TL ödedim demiştir. Buna göre bir nolu eve gelen elektrik parasının 2 nolu eve gelen elektrik parasının oranı nedir diye sormuş. Zaten ben buraya K dersem bunlar aynıydı arkadaşlar. 3K X olacak. K ne gelecek buradan? X bölü 3. Bir nolu eve gelen elektrik parası, bir nolu eve elektrik dersek buradan direkt olarak X bölü 3. Sonra burada da 2 nolu evde elektriğe suyun 2 katı, suya telefonun 3 katı. Suya telefonun 3 katı. Yani ben buraya M dersem su kaç M olmuş olacak? 3M. Elektriğe suyun 2 katı. Suyun 2 katı, buraya da 6M demiş olacağım ikinci ev için. Bu birinci evdi. İkinci ev için konuştuğumuzda buradaki mantıkta ikinci ev için konuştuğumuzda 6M artı 3M artı M'nin x olması, 10M buradan x'ten M ne gelecek? X bölü 10 gelecek. 2 nolu gelen elektrik parası 6M'ydi. Elektrik burada 6M, yani 6x bölü 10'dan ne gelmiş oldu? 3x bölü 5. Bir nolu eve gelen elektrik parası x bölü 3. 2 nolu eve gelen elektrik parası 3x bölü 5. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi böl. Burada sadeleştirdiğimizde doğru cevabımızın 5 bölü 9 yani E seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Bence yine güzel geliştiren sorulardan bir tanesi olduğunu da buradan sizlere söyleyelim değerli arkadaşlar. Hadi bakalım. Kaldı son iki soru. Yeni açılan bir mağaza ürünlerinin 1 bölü 3'ünü satarsa geriye x artı 260, 1 bölü 4'ünü satarsa geriye 930 eksi x tane ürün kalıyor. Buna göre mağazanın başlangıçtaki ürün sayısının rakamları toplamı kaçtır demiş. Şimdi 1 bölü 3'ünü satarsa geriye x artı 260, 1 bölü 4 falan filan falan. Şimdi 3 ve 4 mağazadaki ürünlerin tamamına, ürünlerin tamamı 3 çarpı 4 12K diyelim. Tamam mı? 1 bölü 3'ü satarsa 4K satarsa bu 8K'ya. 1 bölü 4'ü yani bu 3K yapacak. Bu 4K yapacak. Bu 9K'ya. Şimdi 8K eşittir x artı 260. 9K eşittir 930 eksi x olarak söyledik. Hemen ne yapacağız? Tabii ki bizim en çok sevdiğimiz oranlama. Birbirine böleceğiz. K'lar gitti. Biraz sayılar büyük. Çarpmayalım. En son çarparız. 9x artı 9 çarpı 260. 8 çarpı 930 eksi 8x. At 8x'i bu tarafa, 17x eşittir. 8 çarpı 930 eksi 9 çarpı 260. Yani bunu bu tarafa aldım, bunu bu tarafa aldım. Hızlı bir şekilde. Şimdi bunların 17'ye bölünmesi duasını ediyorum.
260 17'ye bölünür mü? Yani işlem yapacağız. Biz x'i burada bulmak zorundayız. X'i bulacağız. X'i bulduktan sonra yerine yazıp 12K istiyor bize. Ürün sayısının rakam 12K'nın rakamlar toplamını istiyor. 930 çarpı 8. 8 kere 0. 8 kere 3 24. Elde var 2. 72 74. Hemen 260 ile 9'u çarpalım. 0 54. 9 kere 2 18. Elde ne var? 5 daha 23. 7440'dan 2340'ı çıkarttığımızda 0 0 1 5100 geldi. Güzel geldi. 17x 5100 geldi. Bu direkt sadeleştirdiğimizde x ne gelmiş oldu? 300. O zaman 8K 300 artı 260. 8K buradan 560'tan yine sadeleştirdiğimizde K'yı ne bulduk arkadaşlar? 70. Bizden 12K istiyor. 12 ile 70 çarptığımızda 840 tane ürün olduğunu söylemiş bize. Bunun rakamları toplamı 8 artı 4 artı 0'dan cevabın C seçeneğine geldiğinde söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Şurada 17'ye bölünebilir mi diye biraz duraksadım. Yani bölünse tabii ki daha hızlı olacaktı soru. Ama çok duraksamayın. Baktınız belki bölünüyordur. Bölünmüyor da olmayabilir. Devam edin hızlıca. Tamam. Ve test 4'ün son sorusu arkadaşlar. Bu grupta toplamda 8 tane testimiz var. Aşağıda 100 satır ve 100 sütundan oluşan bir tablo verilmiştir. X hücrenin satır numarası, Y ise hücrenin sütun numarasıdır. Bu tablonun her hücresine x eksi y işleminin sonucu yazılacaktır. Şekilde mavi renkli hücreye 4. satırda ve 3. sütunda olduğu için 4 eksi 3 eşittir 1 yazılmıştır. Şekilde pembe renkli hücreye yazılacak 3 sayının toplamı 60 olduğuna göre bu 3 sayıdan en büyüğün rakamlar toplamı kaçtır demiş. Şimdi şuraya x'inci satır, buraya da ne diyelim? Şuna da y diyelim. O zaman burası x artı 1, burası da x artı 2 olacak. Yani bir değer vereceğiz. Çünkü nokta nokta dediği için nereye gittiğimi bilmiyorum. Şurası y artı 1, şurası da y artı 2. Şimdi ne diyor? Satırdan sütunu çıkartacağız. Şu toplamı şurası x eksi y eksi 2 artı. Şurası x artı 1 eksi y eksi 1. Şurası da şu 2 arkadaşlar. X artı 2 eksi y. Bunların toplamı 60'mış. Bu 3 sayıdan en büyüğü hangisidir diyor. Bakalım en büyüğü hangisi çıkacak. Yani zaten büyük ihtimalle x eksi y'yi bulacağım buradan. Şimdi 3x eksi 3y. Şunları yazdık. Üzerlerine çizelim. Eksi 2 artı 2'yi götürdü. Şu artı 1 de eksi 1'i götürdü. Bu 60'mış. 3'e böldüğümüzde 3 parantezini aldığımızda daha doğrusu şöyle x eksi y'nin ne geldiğini göreceğiz. 20 geldiğini göreceğiz. Şimdi o zaman birincisi yani şu x eksi y eksi 2 idi. Şu x eksi y eksi 2 idi. Ne gelecek? 18. Şu x artı 1 eksi y artı 1'den direkt olarak x eksi y idi. 20 gelmiş olacak. Şu da yine x artı 2 eksi y'den bu 22 gelmiş oldu. Tamam. O zaman yapacağımız işlem artık basit olmuş oldu. En büyük sayımız 22. Rakamları toplamı istediğinden dolayı da 2 ile 2'nin toplamı 4. Bu sorumuzun doğru cevabı da B seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Evet arkadaşlar, test 4'te bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma destek olmanızı ve takip etmenizi rica ediyorum. Çok güzel. Acil yayınların neredeyse tüm fasikülleri var diyebilirim. Limit türev, integral, polinomlar, trigonometri. Ya daha sayamadım. Birçok fasikül. Problemlere de dahil ediyoruz artık buna. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.